Tabii Acun'a karşı maç kazanma şansı var mı?
Yok.
Mümkün değil. 8 tane gol attım, hala yetiştiremedim.
Hakikaten aç mıydınız ya dayı?
Aç, gerizekalı gibi ortalıkta dolaşıyoruz. Beyin çalışmıyor, oksijen gitmiyor, vitamin almıyorsun. Her yerin kokuyor. Akrep vuruşu yaptım ve yani keşke o golü ligde atsaydım.
Değil mi? Çok güzel gol ya.
Onun dışında tabii ya bir şey söyleyeyim mi? Seyret seyret bıkmıyorum ya. 8-1 kazandık. Belki de Acun'un kaybettiği tek maç.
Eyvah.
Bir saat kiraladık. Size fark eder mi? Acun komple tesisi kapattı. <laughs> Karanlıkta tuvalete gitmek dert. Çünkü şimdi insanların sıçtığı yerleri göremiyorsun. Sen mi yılansın ben mi dedi bana. <laughs>
Son olarak şunu soracağım. Maçta bu kadar gol attın Survivor maçında. Acun abi ne dedi?
Seneye gel benim takımda oyna dedi. <laughs>
SkySpor ekranından herkese merhabalar. Ümit Karan'la o an başlıyor. Hiçbir zaman boşa atmamış, hep doluya sallamış sevgili Ümit Hocam'la.
Geçen hafta boş geçtik.
Geçen hafta boş geçtik ama Galatasaray'ın maçı Cuma günüydü. Ondan. Hocam boş kaleye çok az golüm var ya. Böyle bir iki tane. Yani bunu nereden anlıyorum? Bunu Survivor'dan anlıyorum. 2018'de Survivor'a katılıyorsun. Hocam.
Evet, All Star'daydık. Tabii. Birleşme Partisi'ne kadar dayanman lazım ki Acun'a karşı maç yapasın. Tabii Acun'a karşı maç kazanma şansı var mı?
Yok.
Mümkün değil. 8 tane gol attım, hala yetiştiremedim. Hatta müthiş gol attım. Hakan kaledeydi. Bir tane uzun topla. İlk golü ben attım zaten. Zaten aslında orada kapatmam lazımdı sezonu.
Tabii.
Ama abi aç karnına o kadar olur.
Bırakacağım. Zirvede. Hakikaten aç mıydınız ya dayı?
Aç, gerizekalı gibi ortalıkta dolaşıyoruz. Beyin çalışmıyor, oksijen gitmiyor, vitamin almıyorsun. Her yerin kokuyor. Ondan sonra tabii maça çıkacağız. Ödül abi, ödül yani. Düşünsene bir tane hamburger bizi tahrik ediyor. Teşvik ediyor ama takımda Sinan abinin oğlu var.
Olcan.
Oğulcan var. Max diye bir tane Arjantin eski Sao Paulo'da nerede oynuyordu? Boca Juniors'tan bir oyuncusu var. Tamam mı? Orada şimdi Survivor'da koordinatörlük yapıyor.
Vay vay.
Acun'a zaten iyi bir futbolcu biliyorsun. Ayakları çok iyi.
Çok iyi.
Esat zaten ikili markajda yapışıp bırakmaz kimseyi. İki tane daha tanımadığımız yıldız geliyor dışarıdan dışarıdan.
İrem falan da oynuyor. Bizim İrem de iyi oynar.
İrem zaten iyi futbolcu biliyorsun. Yani inanılmaz bir takımlar var. Ya ben de Acun'un kaybettiğini görmedim. Herhalde zorlayan tek takım bizdik. Ama benim takımda kimse yok. Bir kardeşim Murat var. Futbol oynamış eskiden. Boksör Adem. Kickboksör Tur abi.
Atletizm Sema falan.
<laughs> Kimlerle ne oynuyoruz biz ya?
<laughs> Nasıl oynayacağız? Ama başladık sürekli ben atıyorum, onlar atıyor. Ben atıyorum, onlar atıyor. Ben atıyorum, onlar atıyor. Yani 1'e 8 oynadık. Ama Hakan, bir de Hakan iyi kaleci. Biliyorsun su topundan gelme Hakan Hatipoğlu.
Evet evet.
Bir attı uzun, ben de tam dedim bir fantastik bir şey yapmam lazım da. Higuain. Neydi bizim kalecinin adı?
Higuita.
Higuita. Higuita gibi akrep vuruşu yaptım ve yani keşke o golü ligde atsaydım.
Değil mi? Çok güzel gol ya.
Onun dışında tabii ya bir şey söyleyeyim mi? Seyret seyret bıkmıyorum ya. Bir de orada santrada da bir makas vuruşu falan filan bir sürü gol attım.
Tabii.
Ama yetiştiremiyorum. Zaten yetiştirsem maç uzayacak.
Tabii. Acun abi kazanana kadar.
Ya ben onunla bir kere bir halı saha maçı yaptım. O anımı anlatayım da bari. Ben de o zaman Beykoz'da maç yapıyorlar. Bunlar tabii İlyaslar, Evrenler, herkesi çağırıyor. Ben de 6 tane pırpır süper amatör ligde oynayan oyuncuları çağırdım. Canavarlar, halı saha canavarları. 8-1 kazandık. Belki de Acun'un kaybettiği tek maç.
Eyvah.
Neyse ertesi gün bekliyorum, telefon çalacak.
Rövanş.
Nasılsın kardeşim? Hazır mısınız? Ne oldu dedim abi. <laughs> Maçımız var bugün. Ben yine çocukları abi karşıma bir baktım. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş karması.
Oy.
Yani Mustafa Denizli o kadroyu yapamazdı yani. <laughs> Ondan sonra başladık tabii. Berabere kafa kafaya gidiyoruz ama maç bir şekilde bitmiyor.
Tabii.
Bir saat kiraladık. Size fark eder mi? Acun komple tesisi kapattı. <laughs> Maç bitti. Neyse maçı kaybettik. Öyle maçı bildirdik Allah'tan ama tabii Survivor çok farklı bir tecrübe oldu. Orada oynamak, kumda oynamak çok farklı, çok zor.
Dayı peki bir şey söyleyeceğim ya. Herkesin merak ettiği soru. Ya, tuvalet olayı ihtiyacınızı nasıl gideriyorsunuz ya?
Şimdi biliyorsun ben o konuyla ilgili bir kere bir açıklama yapmıştım.
Evet.
Hani sıçacak yer bırakmadığımız diye. Asıl gerçek şu ki, anlatayım size, gerçeği anlatayım. Şimdi akşamları insanlar bana soruyor ne yapıyor? Akşamları en kötü sıkıntı akşam tuvaletin geldiği zaman. Karanlıkta tuvalete gitmek dert. Çünkü şimdi insanların sıçtığı yerleri göremiyorsun.
Ama
Abi üstünden atla, adım at üstünden, <laughs> öbür adıma geç. Bir de akşam bir esinti var ya, esinti. Sen de uyuyorsun abi.
koku geliyor.
Akşam çok uzağa gidemiyorsun çünkü sıçmaya. Yakın yere sıçıyorsun. O akşam bütün gece o <laughs> esinti devam ediyor. <laughs> Abi <laughs> yani inanılmaz ya. Yani öyle tuvalet muvalet. Erkekler için kolay. Biz alıştık. Ama gece korkuyorsun. Ama dolunayda rahatsın. Dolunayda ışık vuruyor. Ayın ışığı sana yetiyor. Ama dediğim gibi kadınlar için çok zor. Biz alışıyoruz. Tık tık. Alaturk alışıyoruz biz. Adana ne olacak? <laughs> Sanki <laughs> <laughs>
Hakikaten öyle ya.
İnanılmaz ama işte alışıyorsun ya. Bak vücut her şeye alıştırıyor bir.
Duşu ne zaman aldın dayı?
Duş yok. Denizde tık tık tık. <laughs> Ya.
Denizde ha.
Deniz abi tertemiz.
Dominik'te.
Önce Panama, sonra Dominik tabii. Dominik biraz, Panama çok zordu ilk Survivor'ım. Dominik biraz daha kolaydı çünkü abi. Ya en kötüsü gece. Ya ben sana yemin ediyorum. Yani böyle yengeç. Ya bu sadece şeyi.
Hadi be.
Yani kıskaçını düşün, kolunu düşün yani.
Kıskaçı.
Bir de gövdesini düşün. Yani inanamazsın. Üstünde geziyorlar geceler falan filan. Tek sıkıntı o geceler sıkıntı.
Abi tamam yani siz hani sen korkmayabilirsin.
Allah'tan biz All Star, ikincisi All Star ya, tecrübeli gittik. Yani artık hiç böyle her yerini kapatıyorsun falan filan yatıyorsun yani.
Peki üzerinde gezen en ilginç şey neydi?
<laughs> Hayatım boyunca.
<laughs> Hayır, Survivor'da.
<laughs>
<laughs>
Vallahi ben mesela akrepten çok korkarım. Akrep görmedim Allah'tan. Ama öyle yılanlar.
Hadi be.
Tabii bir böyle bir de yeşil böyle garip garip. Rengi de yeşil garip. Yani
İyi bir yere girmemişler ya.
<laughs> işte o. <laughs> Sen mi yılansın ben mi dedi bana. <laughs>
Gerçekten çok ama ilginç bir tecrübe olmuştur.
İlginç, bu sene de çok acayip bir yine All Star yapıyor bu sene biliyorsun. Merve'ler işte falan onlar biliyorsun, onlar meslek olarak Survivor yarışmacısı.
Hı hı.
<laughs> Onlar yine bu sene olarak <laughs> çağrıldı. Bakalım Tur abi gelecek mi onu çok merak ediyorum.
Sen yoksun.
Yok, ben SkySpor. Biz artık Sky, biz aslında bir tane hafta Acun'a söyleyelim, haftada bir de biz yorumlayalım Acun.
Yaşlandım be dayı be. Aa evet ya gerçekten Batuhan sen ben.
Bir de düşünsene.
Aman ya Rabbim ya.
Aa güzel fikir ha.
Vallahi çok güzel fikir. İyi, kıyamet olur.
Ne reyting yapar biliyor musun?
Ya bu Batuhan neler söyler biliyor musun?
Tabii tabii. Geri zekalı nasıl atamadın diyor.
Ama
<laughs>
kesin. Peki dayı bir şey daha soracağım sana. Şimdi orada kadın erkek ayrımı yok.
Yok. Zaten herkes eşit orada yani. Şöyle eşit zaten öyle bir şey göremiyorsun yani. Hani asker arkadaşın gibi yanında yatıyor zaten. Yani hiç o gözle bakamazsın.
Tabii.
Bir kere fiziksel olarak vücudun tepki vermiyor. <laughs> Hiçbir şekilde.
Değil mi?
<laughs> Yani açsın, stressin. Çoğu kadın biliyorsun onların ayda günleri var ya.
Evet.
Onu bile yaşamıyorlar. Zaten o kavgalar sebepleri bence ondan kaynaklanıyor yani. Yıkanmıyorsun, pis kokuyorsun. Yani bir tane bu manken kız var ya Türkiye'ye gelen neydi şeyde? Von, ya meşhur manken kız yok mu şeyde de?
Angelina Jolie mi? Değil.
Yok, Brad Pitt hanım.
Ha?
Adriana Lima ha.
Ha, bu kadar Andrea Lima'ya ödül kazandık.
Yaşa.
Şimdi tabii yemekler, bu da işte Miami'ye gittik. Yanında bizim Barış Manço'nun oğlu oturdu, Doğukan oturdu.
Doğukan.
Bu Doğukan'la kızla muhabbet etmeye çalışıyor. Biz tabii oraya yemeğe saldırdık. Yemeğe görünce kadın görmezsin orada. Bak yemin ediyorum. Yemeğe gör, kadın görmezsin.
Baba ben Adriana Lima'yı görürüm be.
Ya hiç mümkün değil. Bak sana mümkün değil diyorum. Oğlum açlık başka bir şey.
Dayı benden bahsediyoruz.
Ama şimdi Doğukan Manço kokuyor ya. Şimdi Adrian yanlaşıyor. Bakıyorum <laughs> ufak ufak kaçıyor. O kadar pis kokuyorduk yani. Ama güzel bir tecrübe oldu.
Ah be de.
Bu sene de bence güzel bir yarışma bizi bekliyor. Şunu anladım. İyi hazırlanan yarışmacılar var galiba. Yani biz de ama o program ya he, keyifli makaralı olur.
Proje çok güzel.
Bir de sporcu gözüyle bir yorumlayalım bunları.
Abi haftada bir gün var ya şahane olur biliyor musun?
Bir de bu sene galiba oylama yapmayacak, eleme yapacak. Yani yarışmaya göre.
Tabii. Bence de oylama yapmasın ya.
Abi bu sporcu, zaten o kadar sporcu var. Bunlar zaten elemeyle yani, çünkü orada ne yapabiliyor musun bazen insanlar? İnsanları yanlış yani yönlendirme şöyle olur. Asıl karakterini yansıtmayabiliyorlar. Bazen dümen yapıyorlar. Ben çok yaşadım abi. Bir dışarı çıktım. Diyorum ki bu benim aynı yarıştığım yarışmadaki adam mı diyorum. Bir bakın çok farklı bir karakter yani.
Ya orada mı yapıyorlardı bunu?
Ya abi seyirciye oynayan insan biliyorsun. Yani show business bu kardeşim. Herkes bir yerde oynayabilir seyirciye.
Vay be. Son olarak şunu soracağım. Maçta bu kadar gol attın Survivor maçında. Acun abi ne dedi?
Seneye gel benim takımda oyna dedi. <laughs>
Hakikaten onun da...
Ama o golleri mutlaka yayını
Şimdi veriyoruz tek tek tık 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 yukarıda geçiyor.
yani inanılmaz yani.
Aralarda da verelim.
Yani
Sadece yeşil sahada değil, Dominik'in kumsalında da öttürdün yani.
şey çok komik şimdi aslında, şimdi bizim orada biliyorsun kapalı bir alan, bir de siyahi yani orada çalışan Dominikliler var.
Evet.
<laughs> Onlar <laughs> çok enteresan bir şey var. Ben şimdi uzaktan bakıyorum. Şimdi bizim yanımıza kimse yaklaştıramıyor. Şimdi senle mesela iyi arkadaşlar da ya böyle. Şimdi kırmızı mavi, biz kırmızı mavi takım yarışıyoruz ya. Lan bir bakıyorum. Her oyuna iddialaşıyorlar biliyor musun?
Aha!
Tabii kırmızı mı kazanır mavi mi? Dışarıda oynuyor. <laughs>
Orada da bahis dönüyor.
Kaçak bahis orada dönüyor. <laughs>
<coughs> İnanılmazmış ya.
Ay. Ya tabii.
Bu hafta da O anı çok keyifli bir bölümle sonlandırdık. Ama o proje çok güzel, bence konuşalım biz onu. Harika. Bu Batuhan neler söyler ama dayı ya.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ya Batuhan ben aslında All Star'a bekliyordum biliyor musun? Ama o gövdeyle, o boyla yarışma şansı yok.
Ya hız. Bir de hızlı yürümüyor ki.
O hazır yok. Bir şey söyleyeyim. Bir kere final çok önemli ya. O beceri onda vardır ama o alttan geç, üstten mümkün değil. Kaldıramaz.
Yemin ediyorum orada ne derdi biliyor musun?
Kaldıramazsa.
Hakocuğum gelip geçsene derdi bana. <laughs> Yemin ediyorum bak.
Ama sakatlık riski inanılmaz biliyor musun?
Çok fazla değil mi?
Evet, o düşüşler müşüşler çok acı. Dediğim gibi ama hep şu soruyu soruyorlar. O yiyecek mi yiyecek? Tabii ki gerçek anlamda biliyorsun. Acun ben yıllardır tanırım biliyorsun. Çok disiplinlidir bu konuda.
Tabii. Kesinlikle.
Yani mümkünatı yok. Tuvalet hiç yok. Zaten bence en keyiflisi tuvalet olmaması.
Dağa taşa sıçıyoruz diyorsun.
Tabii tabii. <laughs> Welcome to the jungle. <laughs>
Evet, bu hafta da Ümit Karan'la O An'ın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle.
Survivor yarışmacıların hepsine başarılar diliyorum bu hafta.
Hepsine başarılar. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı ve bu harika videoyu beğenmeyi unutmayın.